Hadis-i şerifte de yazıklar olsun Beni İsrail'e, bu Musa Aleyhisselam kavmine ki kendilerine innehu hurrime aleyhim şahm, şahmu iç yağı, evet, iç yağı kendilerine haram kılındı. Ama feyuturrunehu tümme yebi'unehu, kendilerine haram kılındığı halde iç yağını alıp satıp bedelini yiyorlar. Tümme yekulune semene, bedelini yiyorlar diyor. Yani <laughs> iç yağını haram kılmış Allah Celle Celaluhu. Başka şeyleri de var bunların. Yani Allah'ı kandırmaya çalışmışlar. Mesela e, balığı, balığı yasak etmiş. Deniz hayvanını yemeği yasak etmiş Allah onlara. E, onlar ne yapmışlar? Denizden kanal açmışlar. Denize yakın bir köye e, kanal açmışlar. Denizden oraya suyu akıtmışlar. Kanalın ucuna da bir çukur kazmışlar. Oraya denizin suyunu akıtmışlar. Sonra tabii denizin suyunu oraya şey edince o kanaldan denizin balıkları da girmiş o çukurun, çukura dolan suya. Sonra da e, kazdıkları o şeyi, arığı e, kapatmışlar ve balıkları yemişler. Onlar demişler ki biz deniz balığı yemiyoruz ki filan demişler. <laughs> Güya kendilerince Allah'ı kandırıyorlar. Evet, e, cumartesi gününe de böyle şeyi yapmışlar. Şimdi e, bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'de var. O köyü Allah koyun insanlarını maymuna çevirmiş Allah. E, komşu köylerden e, oraya gelenler sokaklarda maymunlar dolaşıyor. Maymunlar o insan gelen, tabii bunlar akrabaları, tanıdıkları görünce e, ağlamaya başlamışlar. Sonra kendilerinin başına gelen felaketi anlamışlar. Ağlamaya baş, maymun, maymun ağlar mı? Ağlamaya başlamışlar. Böyle Kur'an-ı Kerim'de yani bu konuda e, Elmalılı Hamdi Yazır Hoca'nın tefsirine bakılabilir. Resmi tefsirdi. bin dokuz yüz otuz altı devlet tarafından bastırılmış. Evet, ona bakabilir. Çok marifetleri var. Onların e, çok kalleşlik etmişler. Allah'ı da kandırmaya <laughs> çalışmışlar. E, lanetlenmişler. Burada da diyor ki kendilerine iç yağı, iç yağı haram kılındığı halde iç yağını satıp parasını yiyorlar. Ondan sonra biz yağ yemiyoruz ki diyorlar. Şimdi buradan tabii bize de şu çekiyor. Haram kılınan bir şeyi yeme, yemesi haram kılınan bir şeyi satıp parasını yemek demek ki haram. İşte ayet, hadis-i şerif bunu ifade ediyor. Ee, evet. Ee, mesela sigara satma güzel kardeşim, bakkal kardeşim, dükkan sahibi kardeşim. Haram bir şeyi satıp parasını yemek de işte burada görüyorsunuz. İç yağı haram, yemiyoruz biz demişler. Satıp parasını yemişler. Allah, vay yazık onlara. Vah cehennem e, vadisi, müthiş bir vadi o. Vay onların başına geleceklere diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben de size duyuruyorum.
Ve kezalike semenul hamru aleyküm haram. Evet, aynı bunun gibi diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bize hitap ediyor şimdi. Size de İçki parası haramdır. Evet, İçki parası haramdır. Onun için şarap, e, rakı ve bunun gibi içki sayılan kaynak, ne, kanyak neyse e, bu gibi şeyleri satmak e, güzel helal parana haram karıştırmak olur. Haramdır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ey ümmeti Muhammed, size de içki parasını yemek haramdır. İçki içmek zaten haram ama satıp parasını yemek de haramdır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi